Merhabalar hanımlar, Marifetli Hanım altmış bir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sarı renk düz yazma üzerine görmüş olduğunuz üç rengi kullanarak çok güzel bir modelim olacak. İplerimin markası Altın Başak. Hemen renk numaralarını sizlere tanıtmak istiyorum. dört yüz otuz dört numara yeşil rengim. Bunu hemen hemen her videomda da söylemeye çalışıyorum. Yani bu yeşili kullandığım videolarımda. Bakın büyük boyu aldım. Çünkü bu renk dallı çiçekli yazmaların yeşillerinde her rengi uyabilen, yani her yeşile hemen hemen uyuyor. Gördüğünüz gibi de bitmek üzere. Yani bu rengi çok kullanıyorum ben. Sarı rengimi kullanacağım. Bu rengimin de üç yüz doksan yedi renk numarası, rengin ton numarası. Böyle bir mavi kullanacağım. beş yüz beş numara rengin ton numarası. Hemen modelimin yapımına geçeceğim. Geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni iğne oyası altmış bir yazarak Instagram'dan takip edebilirsiniz. Burada çıkarmış olduğum modellerin görsel halini sayfamda bulabilirsiniz. Ayrıca sorularınızı da mesaj bölümünden bana sorabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmak da tamamen ücretsiz hanımlar. Desteklerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet hanımlar, yazmamın zürafasını yeşil renk ile geçtim. Şimdi yeşil rengimle yine devam edeceğim. Hemen ipimi zürafama sabitlemekle başlıyorum. Şöyle şu kısma sabitleyelim. Evet, görüntümüzü netleştirelim ve yakından modelimizin yapımına başlayalım. Ee, iki tane zürafa yapacağım. İkinci zürafamdan geriye dönüyorum. Buradaki zürafamın içerisine üç tane pırpırım olacak. Şu uzunluk yeterlidir. Şöyle ikinci pırpırım ve üçüncü pırpırım, bakın bu şekilde. Tekrar buradan zürafama ipimi bağlıyorum. Şimdi bu inmiş olduğum zürafayı da sayarak dört tane zürafa ilerleteceğim.
Evet, dördüncü zürafamdan yine geriye dönüyorum. Geriye döndüğümde hanımlar böyle sol tarafa doğru meyillendirerek düğümümü atıyorum. Yani tam orta kısma değil, biraz sola doğru çekerek düğümümü attım. Aynı şekilde üç tane pırpır yapacağım. İkinci pırpırım. Tekrar düzelteyim, şöyle biraz düğüm oldu. Evet. Üçüncü pırpırımı tamamladım ve devam ediyorum. Kamera önünde yapmak, kamera arkasında yapmak gibi kolay değil hanımlar. O yüzden böyle bazen e, düğümlenme hataları olabiliyor. İkinci zürafam. Evet, yine dört tane zürafamı yaptım. Dördüncü zürafamdan aynı şekilde geriye dönüyorum. Ve üç tane züraf pırpır yapıyorum zürafamın içerisine. Aynı şekilde zürafamı bağladım. Modelimi böyle oluşturacağım hanımlar. Her dört zürafada bir, yani dördüncü zürafaya bu şekilde pırpırlar uygulayarak alt kısmını devam ettireceğim. Şimdi burayı da yapalım. Şöyle geriye döndüm. Aynı şekilde üç pırpırımı yapıyorum. Tekrar zürafamın üzerine düğüm attım. Şimdi ben biraz daha ilerleteceğim bu kısmı kamera arkasında. Daha sonra da modelimin diğer aşaması için tekrar geleceğim. Evet hanımlar, bakın bu şekilde ilerlettim ben biraz daha alt kısmını. Şimdi sarı rengimi kullanacağım. Hemen Şurada e, şu iki tane yapmış olduğum üçerli pırpırların ilk baştaki üçüncüsüne öncelikle ipimi sabitliyorum. Evet, bu şekilde sabitledim. Karşı tarafa geçiyorum yine diğer e, pırpırımın baş kısmına, baştaki birinci pırpıra ipimi yine sabitliyorum. Şöyle bir yuva oluşturdum bakın. Bu arada bu e, üç yüz kaçtı bakalım, üç yüz doksan yedi e, sarı numaram e, biraz böyle pörsüme yapıyor. Bunu e, modellerde genelde model çıkartırken kullanıyorum. Siparişlerimde bu ipi kullanmıyorum. E, baştan hani söylemiş olayım. Yani her e, üç yüz doksan yedi bu sarıda bu şekilde yapacak diye bir e, şey yoktur. Onu da söyleyeyim. Boyasından kaynaklanabilir. Genelde e, bu şekilde olabiliyor. Aynı markalarda pörsüme yapan, yapmayan da olabiliyor. Çok güzel çıkan da olabiliyor. Hani boyasından da olabilir. E, ama dediğim gibi siparişlerimde e, bu ipi kullanmıyorum. Sadece model çıkartırken kullanıyorum. Pörsüme yaptığı için. Hemen tekrar yuvamdan geriye döndüm. Şimdi bakın böyle iki katlı bir yuva oluşturdum. Bunun etrafını pırpırla döneceğiz. dokuz tane pırpırım olacak. dokuz ya da on tane, kaç tane e, sığdırabilirsem. Şimdi uzunluk olarak da şu uzunluk yeterlidir. Aynı uzunlukta dokuz tane ya da on tane dediğim gibi pırpır yapacağım. Evet, üçüncü pırpırım yaptıkça şöyle elimle sıkıştıracağım. Hepsini sığdırabilmek için. Dördüncü pırpırım. Yedi tane yaptım. Hemen şöyle yaklaştırıyorum. iki, dört, altıncı olmuş hanımlar, pardon. altı tane pırpırımı tamamladım ve devam ediyorum. Bir üç tane daha sığdırabilirim. Muhtemelen dokuz tane olacak. Şöyle yedinci pırpırım. sekizinci pırpırım ve şimdi son pırpırımı yapacağım. Toplamda dokuz tane pırpırım olacak.
Evet, buradaki işlemimi tamamladım. Ve ipimi kesiyorum. Şurayı yine ütüyle düzelteceğim ama e, pırpırım görünsün diye bakın. Buradaki kısmın pırpırını elimle düzelttim. Yani e, pırpır şeklinde şu arasını açtım. E, bu şekilde durması gerekiyor. Şuraları bakın, dediğim gibi ipim biraz pörtüme yapıyor. Şöyle keselim. Kötü bir görüntü görünmesin. E, hemen yine aynı şekilde devam edeceğim. Bu kısımda bir işlem uygulamıyorum hanımlar. Bu tarafa geçiyorum. Bu kısmı boş bırakıyorum. Hemen yine üçüncü pırpırıma ipimi sabitleyeceğim. Evet. Düğümümü attım. Karşı tarafa geçiyorum aynı şekilde. Yine yuvamı oluşturuyorum. Yuvamdan geriye döndüm. Ve bunun içerisine de yine aynı şekilde dokuz tane pırpır dolduracağım. Ee, yine boşluk atlayarak aynı işlemi tekrarlayacağım. Ben şimdi kamera arkasında bunu devam ettireceğim hanımlar. Daha sonra da son bir aşamamız kaldı. Onun için tekrar geleceğim. Evet hanımlar, bakın bu şekilde devam ettim. Üst kısmı da bu şekilde tamamladım. Şimdi mavi rengimi kullanacağım. En üstüne kontür işlemi uygulayacağım. Şöyle görüntümü net yapalım. Birinci pırpırımdan, sarı olan pırpırımdan başlayarak şöyle düğümümü öncelikle atıyorum. Şimdi bunun üzerine zürafa dönerek kontür işlemi geçeceğim. Çok böyle geniş olmayacak şekilde zürafalarımı yapıyorum. Şöyle minik minik. Bakın şöyle devam ettiriyorum.
Evet, bu kısmı bakın tamamladım. Hemen bu, şöyle ipimi kesiyorum. Karşı tarafa geçiyorum. Burayı isterseniz devam ettirebilirsiniz ama araları biraz daha sıkı olmalı. Yani şurada zürafa eksiltme işlemi yaparsanız eğer bu ipi kesmek zorunda kalmazsınız. Ben biraz şurayı geniş bıraktığım için arası biraz açık durdu. O yüzden de keserek bunun üzerine döneceğim. Yine ikinciyi aynı şekilde geçelim. Düğümümü attım. İkinci zürafamı tamamladım. Devam ediyorum. Şuradaki pırpırımda dönme oldu mu? Yok. Bu şekilde devam ediyorum. Evet, son iki zürafamın pırpırımın üzerine de zürafa geçeceğim. Evet, buradaki işlemimi de tamamladım. Bakın şöyle. Şimdi ben diğerlerini kamera arkasında tamamlayacağım hanımlar. Modelime bir ütü basacağım. Daha sonra da modelimin bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet hanımlar, modelimi bu şekilde tamamladım. Bakın renklerin uyumu gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah bu modeli sizler de beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu şekilde hanımlar, şöyle diğer taraftan duruşunu da göstereyim sizlere. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ee, abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.